Kendimize inanıyorsanız üstünsünüz ilahi müjdesini rehber edinerek gece gündüz demeden ter döktük, mücadele ettik. İnsanlarımız bizimle birlikte belediyelerden devletin her kademesine kadar tüm platformlarda her türlü meselesiyle ilgilenen dinamik, vizyoner, gayretli bir kadroyla tanıştı. Milleti hor hakir görerek sürekli aşağılayan, kerameti kendinden menkul zihniyet yerine insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla hareket eden bir tasavvura bıraktık. Biz samimiyetle koşturdukça Rabbim de zorlukları aşmamızı kolaylaştırdı. Son on sekiz yılda girdiğimiz on beş seçimin tamamından hamdolsun alnımızın akıyla çıktık. Ülkemize Cumhuriyet tarihinde yapılanların tamamının kat be kat fazlasını sadece on sekiz yılda kazandırmış olmakla iftihar ediyoruz. Eğitimden sağlığa, ulaştırmadan enerjiye, spordan sosyal devlet uygulamalarına kadar her alanda ülkemize çağ atlattığımız için gurur duyuyoruz. Terör örgütleriyle mücadeleden sınırlarımızın güvenliğini sağlamaya, dostlarımızla birlikte tüm mazlumlara el uzatmaya kadar izlediğimiz onurlu ve kararlı politikalarla ülkemizin itibarını artırdığımız için mutluyuz. Hep söylediğimiz gibi bugüne kadar ne yaptıysak milletimizle beraber yaptık. Neyi başardıysak milletimizle birlikte başardık. Türkiye'yi iki bin yirmi üç hedeflerine ulaştırmayı, iki bin elli üç vizyonuyla buluşturmayı da yine milletimizle birlikte gerçekleştireceğiz.